Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün markete geldik.
Evet arkadaşlar, ver bir.
Sessiz olun.
Bakın İsyanı nerede?
Bir dakika böyle çekelim. <laughs>
Arkadaşlar İsyanı burada.
Ben seni çekeyim mi? Çok komik görüneceğim.
Tamam, sen beni çek. Önce arkadaşlar şimdi e, dediğimiz gibi markete geldik. Şunları yap. Fiyatını çekme, fiyatını çekme.
Evet. Şöyle.
Şuraları çek. Arkadaşlar burada zeytinler var.
Evet.
Şurada içecekler var. Şöyle. Arkadaşlar burada içecekler var. Bu bir reklam değildir. Şimdiden söylüyorum.
Evet, <laughs> reklam değil.
Burada bu pirinç değil mi?
Yeni açıldı burası.
Şu pirinç değil mi?
Evet, pirinç.
Evet arkadaşlar. Ee, burası yeni açıldı.
Bura, hoş geldiniz balonu var. Çok güzel.
Bunlar ne? Burada Nutellalar, e, yağlar falan var değil mi?
Evet. Nutella nerede?
Şu karşıda.
Ha evet bak.
Nuga.
Nuga.
Nuga falan.
Nuga'yı ben sevmiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncak. Ne oluyor?
Ha arka, altta karton var. Tamam anne. Tamam. Arkadaşlar e, annem bizi uyarıyor. Kaybolmaya karşı falan nerede buluşacağımızı. Burada şampuanlar var. Sen video devam ediyor değil mi?
Hı hı.
Neden öyle yaptın?
Ne?
Neden bu yeri, şey, yeri çektin?
Annem bir şey dedi ya, onu göstermemek için.
Ha, arkadaşlar kusura bakmayın. Az önce kardeşim yeri çekti. Onun için çok özür dileriz.
Çünkü annem istemiyor kameraya çıkmak.
Aynen. Burada arkadaşlar şampuanlar var.
Arkadaşlar buraya gezelim lütfen.
Tamam, buraya böyle gidelim.
Dur ama baştan sona. Şimdi arkadaşlar burada Barbie bebekler var.
Tam
En üstte nasıl uzanacaklar insanlar bilmiyorum.
şurada erkek var burada. Şöyle göstereyim. Bence gayet güzel.
Arkadaşlar ben şunu çok sevdim ama arkadaşlar seviyoruz ama fiyatı da çok.
Fiyatı fiyatı bayağı bir kameradan bak sen etrafa. Etrafa sen kameradan bak daha iyi çekersin. Arkadaşlar bunun mutfak eşyaları var.
Şu arkadaşlar şurada çok güzel bir küvet var.
Aynen arkadaşlar orada küvet var. Burada arabalar var.
Gelin var.
Oha arkadaşlar şuna bak. Camaro. Her neyse arkadaşlar bakın buralarda buralarda ok var.
Aa, benim ekranımızda çıkıyor.
Ee, yarış arabaları falan var.
Arkadaşlar bence burası çok... Akıllı araba var. Aynı benim gibi.
Akülü arabayı da çek abicim. Akülü araba deyince akülü arabayı çek.
Onu çekiyorum ben zaten.
Arkadaşlar şurada abur cuburlar var.
<laughs> Annemi yanlışlıkla çektim.
Oo bakın burada da oyuncaklar var.
Ne?
Şurada şu tarafta da oyuncaklar var.
Evet.
Arkadaşlar burada yarış arabaları falan var.
Bakın arkadaşlar altta.
Sen kameradan bak. Burada genel bakış al. Şöyle genel çek. Buraya ver ben çekeyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Ben burada kal.
Burası da full oyuncak gördüğünüz üzere.
Ben burada oturayım mı?
Al adam gibi çek ama lütfen. Düzgün çek.
Düzgün çek.
Evet arkadaşlar.
Kamerayı düzgün tut. Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Evet, burada terlikler var.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar birazcık titriyoruz.
Şurada etler var.
Abi yavaş. Göstermeyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyoruz. Burada neydi bunun adı abicim?
Da, ton. Ton balıkları.
Evet.
Dardanel, ton falan filan var.
Eskiden bir ben sevmezdim ama abim severdi. Şimdi hiç sevmiyoruz. Ay.
Ay çukura girdik.
<laughs> Çukura girdik arkadaşlar. Şöyle.
Buradan şöyle gitmemiz lazım.
<laughs>
Şöyle.
Evet arkadaşlar, burada reçeller var.
Evet arkadaşlar.
Burada daha ne gösterebilirim?
Ee, şimdi şimdi şuraya İsveç annem nerede?
Şuraya dön. <laughs>
Arkadaşlar sol tarafta çay var.
Şöyle çaylar var.
Aynen. Benim en ilgimi çeken yer oyuncak bölümüydü.
Benim de.
Ama çikolata bölümü nerede? Şuradan gitmemiz lazım. Çikolata bölümü nerede Süş?
Bilmiyorum. Abi <laughs> ne oluyor?
Niye gidemiyoruz?
Ha, şeker var. Evet arkadaşlar, şöyle şekerimiz var yerde. Ama yeri kurulduğu için olabilir.
Arkadaşlar şuradan gidelim.
Buraya dönelim. Burada çikolata bölümü galiba.
Sol, sağ tarafa bak.
Buldum. Bakalım.
Sağ tarafa, sağ. Sağ diyorum. Bak burada arkadaşlar milkshake'ler falan filan var, bananalar. Aa arkadaşlar.
Burada cipsler.
Aynen arkadaşlar burada cipsler var.
Gezelim.
Bayağı da cips varmış.
Ama ben şu an bunu... Oo.
Sen niye sen kameradan bakmıyorsun?
Tamam bakacağım.
Çok kötü çekiyorsun.
Tamam.
Düzgün çek.
Burada arkadaşlar ben...
Buraları da kesmeyeceğim, ben sana söyleyeyim.
Ha?
Düzgünce çek. Kesmeyeceğim buraları. Arkadaşlar burada Pringles miydi o? Şunlar Pringles mı?
Hangisi? Hı hı.
Pringles'lar var. Halleler falan var.
Ama arkadaşlar çok pahalı yani.
Hoş beş. Evet arkadaşlar çoğu şey bayağı pahalı. Yeni açıldığı için biraz indirim var gibi bir şey ama.
Oha, yemek yeri, yemek yeri de var.
Arkadaşlar burada kekler var. O taraf pastane gibi bir yerde.
Çikolata.
Hızlıca geçiyorum çünkü e, dakikamız olacak.
Ben annemi arıyorum bir yanda.
Pancake'ler var, hotdog'lar var. Ben de arkadaşlar annemi arıyorum.
Ay.
Şurada tabelalar var. Çubuk kremler falan. Hepsi.
Çikolatalar var.
Demirlerden çekmesin abicim. Düzgün çek şunu. Vallahi düzgün çek ha. Şu tarafı çek. Her tarafı çek.
Evet arkadaşlar, böyle bakıyoruz, bu tarafa yok.
Yine aynı yere geldik. Şurada deterjan bölümü var.
<laughs> Yine aynı. Arkadaşlar dolaşıyoruz dolaşıyoruz, annemizi bulamıyoruz.
Şurada deterjan bölümü var.
Şurada.
Burada bir sürü deterjanlar var.
Abi şu sağdan döner misin?
Tamam şu ileriden döneceğim.
Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şuraya hemen geçelim.
Buraya mı gidelim?
Ha?
Gidelim buradan gidiyoruz.
Ya ben annemi arıyorum.
Ben de annemi arıyorum. Annem nerede?
Ama bizi özellikle uyardı.
Beyaz peynir var. Arkadaşlar bu arada market çok büyük.
Yani Migros'tan da daha büyük.
Burada burada peynirler var.
Peynirleri gör ama fiyatı
Tereyağlar falan filan. Olsun o kadar da. Şimdi bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Buradan gidelim. Şuradan. Aa, arkadaşlar şurada meyve sebzeler var.
arkadaşlar çoğu yeri arkadaşlar çoğu yeri göstermiyor çünkü her yerde insan var. Neredeyse, değil mi?
Evet arkadaşlar yüzlerini göstermek istemiyorum.
Ha?
Şurada arkadaşlar sen uzaktan çek.
Göster.
Bakın arkadaşlar şurada meyveler var. Şuradan dön. Arkadaşlar annemi bulduk.
Ha, bulduk annemiz. <laughs>
Göstermiyor.
Teyzem de var, o da istemiyor.
Şurada.
Burada neler var?
Ver bakalım. Ver.
Lokumlar.
Arkadaşlar burada bunlar tatlılar var.
Arkadaşlar.
Lokumlar var. Kurabiyeler falan filan. Var arkadaşlar. Tut. Düzgün çek olur mu?
Tamam.
Arkadaşlar şurada meyveler var.
Buraya mı göstereyim?
Karpuz var.
Meyvelerde şu an hiçbiri yok. Gidelim.
Burada arkadaşlar karpuz var. Şurada şeftali var.
Çok karpuz var arkadaşlar. Göstermeyeyim, göstermeyeyim. Ay yavaş.
Sen de sol tarafı çek. Sol tarafı çek.
Sol ama insan var.
Sol tarafı olsun geç. Arkadaşlar burası da böyle. Şurada kabak var. Buralarda kabaklar var.
Bu tarafta dur bir dakika.
Kaç dakika oldu Sroş?
Şu an bayağı oldu arkadaşlar.
yedi dakika mı oldu?
Aha, sekiz.
Tamam.
Arkadaşlar az sonra videoyu kapatmamız lazım.
Biz
Ama
Evet arkadaşlar çünkü YouTube'un bize verdiği süre doldu.
evet. Burada, buraya girelim mi?
Bir daha oyun tutalım.
Gösterelim.
Tamam.
Burada arkadaşlar hızlı çekmeye çalışıyoruz. Her yere göstermeye çalışıyoruz. Çünkü zamanımız az.
Ver, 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 ver. Arkadaşlar bakın şurada. Şöyle tabaklar var.
Benim burada şu an.
Go kart. Efsane. Burada tost makineleri, çaydanlık falan var.
Arka, arkadaşlar şu ne?
Tut onu.
Çok merak ediyorum.
Bardak.
Bardak mı?
<laughs> Neye benziyor?
İnanamıyorum, o kadar küçük, büyük bardak olur mu?
Bilmiyorum, bardak herhalde.
Arkadaşlar böyle.
Tencereler var. Çaydanlıklar var.
Ay düşeceğim ben.
Terazi falan var arkadaşlar.
Arkadaşlar bence birazcık daha
Bu tarafı da gezelim. Buraya gezdik. Buraya gezdik. Gezmediğimiz yerleri göstereyim.
abi.
Aa salam sucuk. Şuraya onu gezmedik. Koş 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 koş.
Abi yavaş abi. Çarpacak. Abi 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 abi.
Dur dur dur. Çarpıyorduk.
<laughs> Arkadaşlar.
Şu tarafı da çek hızlıca.
Hızlı geç.
Arkadaşlar size elimizden geldiği kadar her tarafı göstermeye çalışıyoruz.
Abi dokuz otuzda videoyu bitiriyoruz.
Ee, yok abartma. on beş dakika var. on beş dakika bize ayrılan süre. Şu an dokuz dakikasındayız arkadaşlar. Burada deterjan bölümü var.
Arkadaşlar Gross.
Burada reçeller ver.
Şunu gösterebilir miyim?
Kamerayı bana ver.
<laughs>
Arkadaşlar şurada reçeller var. Ondan sonra arkadaşlar şurada kolalar falan var.
Abi en önemli yerini göstermedik. Ver çabuk.
Sonra arkadaşlar şurada süt ürünleri falan var.
Abi, abi.
Arkadaşlar şimdi bakın şurada da ee, bar gibi düşünün, kafe gibi düşünün. Hemen oraya gidiyoruz arkadaşlar. Size hemen orayı da gösterelim. Tut, tam karşıya tut. Hemen arkadaşlar orayı da göstereyim size. Ee, böyle hızlıca gidelim.
<laughs> Abim uçuyor. Abi on oldu.
Arkadaşlar tamam abicim, bize on beş dakika veriyoruz. on beş dakikamız kaldı. Arkadaşlar burada ilginç çipsler var.
O, on beş oldu.
Ha?
on beş.
on dakika. Orada şu on yazanı beş oldu, on beş oldu.
Ha.
Arkadaşlar şurada prima falan var.
Evet arkadaşlar, insan olduğu için çok gösteremiyorum şöyle yandan.
Bakın. İşte sen burada kal, ben hemen kamerayla çekip geleyim. Buraya girmemiz. Arkadaşlar buradan şöyle girmemiz yasak. Bu tarafı kalabalığı farklı. Burada size şunları göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şurada kurabiyeler falan var. Burası böyle küçük. Ama iyi bir ortam arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi şöyle. Şurada hoplalar. Arkadaşlar burası şeker bölümü. Sakızlar. E, çikolatalar. E, böyle bir sürü çikolatalar, çeşit çeşit çikolatalar var arkadaşlar burada da. Şöyle göstereyim. Şu ilerisi de kasa arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada. Şu karşı tarafta cipsler var. Burada dediğim gibi çikolatalar. Şimdi İsranur alayım. Burada çubuk krakerler. Patlamış mısırlar. Şöyle ilgili çikolatalar. Hemen İsran da kendisi dönmüş zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi. Ne yapıyorsun? Ne almaya çalışıyorsun? Ne almaya çalışıyorsun? Burada arkadaşlar bunlar ne?
Cici bebek sütü balığı.
Bebek. Bebek malları. Arkadaşlar şurada deterjanlar var.
Ver, ver. Abi ben buraya otursam olur mu?
Şuradaki şeylere bakayım.
Ben buraya otursam olur mu?
Şurada çikolatalar var arkadaşlar.
Bakar mısın?
Şu tarafta kasa var.
Abi.
Şurada dondurma var. Böyle şeyler var. Arkadaşlar burası da çıkış. Şu karşıda Gogart yeri var. Bebek mamaları falan filan.
Ve ben <laughs> Abi binebilir miyim?
Ne yapıyorsun? Hayır, buna binemezsin. Şurası sana göre değil.
Bana göre.
Değil. Şimdi şu tarafa da çekelim.
Alayım ben. Ben alacağım.
Arkadaşlar şurada bir dakika.
Hayvancık.
Arkadaşlar şurada ee, hayvan kapları oluyor böyle.
Hayvan deseni.
E, hayvanları onun içine koyuyorlar falan. Onlar var arkadaşlar. Orada da hayvan yemek mamaları, kedi maması falan var.
Yemekleri var. Hay, yani hayvan bölümü diyelim.
Aynen arkadaşlar, hemen şuraya da gidelim çekelim. Bakın arkadaşlar şurada biberonlar var.
Çok tatlılar.
Evet arkadaşlar.
Keşke bebek olsam. <laughs>
Elimizden gelebildiği kadar size göstermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar bakın.
Sen buraların hepsini çek. Çek çek şöyle çek.
En üstte de çekelim abi. Dur abi ne yapayım?
Aa.
En üstte de kafesler var.
Arkadaşlar onlar görmüyor. Bakın arkadaşlar.
Gösteremiyorum orayı.
Şurada ıslak mendiller falan var.
Arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar şurada bebek deterjanları var.
Abi şuraya gösterme, reklama geliyor.
Bunları da göstereyim size. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle bir sürü şeyler falan var.
Ben. Arkadaşlar ben kendi kendime bir şey yapmaya çalışıyorum ama ne?
Arkadaşlar bayağı bayağı büyük bir market. Gördüğünüz üzere değil mi İsranur?
Migros'tan büyük bence.
Değil mi?
Hı hı.
O zaman arkadaşlar şöyle gözüküyorsak, gözüküyor muyuzdur?
Migros'tan büyük diyorum. O
Şöyle gözüküyor muyuzdur? Gözüküyoruzdur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar o zaman bence gözüküyoruz.
Hayır, biz bence
Gel kameraya bak. Arkadaşlar e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
videomuza videomuza abone olmayı.
Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Cansınız. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.
Evet.
Bye.
Görüşürüz.
Bye.
Bye bye.
Arkadaşlar şöyle dönüyorum. El salla kapatayım.
Civciklerim.
<laughs>